Biliyorsunuz ki bu pandemi döneminde
Alanya Belediye Başkanı Adem Murat Yücel, Ramazan Bayramı öncesi son iş gününde belediye personeliyle bayramlaştı. Alanya Belediye Başkanı Adem Murat Yücel, koronavirüs kuralları nedeniyle sosyal mesafe kuralını gözeterek belediye personeliyle tek tek bayramlaşırken aileleriyle mutlu ve sağlıklı bir bayram dileğinde bulundu. Başkan Yücel, gönül isterdi ki sizlerle tokalaşıp sarılarak bayramlaşalım. Ancak koronavirüs pandemisi nedeniyle bu yıl sosyal mesafeyi gözetmek zorundayız. İçimiz buruk olsa da birliğimizin daim olmasını temenni ederek ailenizle, sevdiklerinizle sağlıklı, huzurlu ve mutlu bir bayram geçirmenizi diliyorum dedi.
Bu pandemi döneminde alınması gereken bazı önlemler var. O önlemlere de biz de yerel yönetici olarak, arkadaşlar, mesai arkadaşlarım olarak zaten bugüne kadar hep uyduk ve destekledik. Bundan sonra da zaten destekleyeceğim. Ben bugün biliyorsunuz bizim bir adetlerimiz vardı. Her bayramdan önce arefesinde bu şekilde kendimiz bayramlaşıyorduk. Birçok arkadaşlarımız da zaten esnek çalışıyor kurum içerisindeki. Onların olmasını biraz daha buruk hissediyoruz ama yine de ben sizin bayramda ailenizle, sevdiklerinizle daha mutlu, daha huzurlu bir bayram geçirmenizi temenni ediyorum. Hepinize de iyi bayramlar diliyorum. Arkadaşlar, başkan yardımcısı arkadaşlarımız, müdürlerimiz, bayram olarak hepimiz tedbirlerimizi aldık. Kolluk kuvvetlerimiz, çalışması gerekenler, diğer müdürlüklerimiz hepimiz de kontrollü bir şekilde. Çünkü biliyorsunuz Alanya'da her şey artık yerel yönetimler bir şekilde her şeyin içerisinde. Bütün herkes bizi muhatap alıyor. Bizi ne bileyim yapmasını gerektiğimizi düşünüyor Alanya Belediyesi olarak. Yani burası kendi yurdunuz, kendi öz vatanınız, kendi çoluğunuz, çocuğunuzun geleceği için huzurlu bir bayram istiyoruz. Herkes üzerine düşen görevi ben yapacağına inanıyorum zaten. Yapalım seviyeli bir şekilde. Yani tatil modunda değil de sorumluluk modunda da kendimize bu bilinci yükleyelim.
Alanya Belediye Başkanı Adem Murat Yücel, belediye işçilerine Ramazan Bayramı öncesi ikramiye jesti yaptı. Normalde 15 Haziran'da yatırılması gereken ikramiyeler bu yıl Başkan Yücel'in talimatıyla 25 gün öncesinden belediye işçilerinin hesaplarına geçildi. Belediye işçileri de Ramazan Bayramı öncesi bu jesti için Belediye Başkanı Adem Murat Yücel'e teşekkür etti.
Hepinize hayırlı bayramlar diliyorum. Tebrik ediyorum. Sağ olun. Selamlar Türkiye'ye. Bak.